Merhaba. Bugün sizlerle Autodesk Fusion programında örneğin şöyle plastik enjeksiyon kalıbının dip köşeleri, dip radüsleri var. Onları nasıl temizleyeceğiz? Hangi komutla yapacağız? Hep birlikte görelim. İncele menüsünün içerisinde şöyle dip radüsüme baktım. Dip radüsün yarıçapı iki. Diğer dip radüslerine de geliyorum, şöyle baktım. Bunun yarıçapı da bir nokta sıfır iki olarak tasarlanmış. Yine buradaki yarıçapları da ölçerek işlemlerimi gerçekleştirebilirim. Biz bunu üç B komutların içerisindeki kalem, pencil ya da dip temizleme diye geçer bunun ismi. Geldim kaleme tıkladım. Tıkladıktan sonra burada ilgili bir takım seçeceğim. Yani bir küre takım seçeceğim. Geldim, ikilik kürem vardı zaten öncesinde. İkilik küremi seçtim. Sonrasında geometri kısmına ilgili herhangi bir şey yapmama gerek yok. Geçişler menüsünde burada aşırı kalınlık dediğimiz yere hangi, e, dip radüslerini temizlemek istiyorsam en düşüğünü ya da en yükseğini buraya yazabilirim. Ben en düşüğünü bir olarak yaptım. Yani yarıçapı bir olarak ayarladım. Dışarıdan içeriye temizlesin. E, buradaki atlamaları da yarım milimetre yarım milimetre yapabilirim ya da daha düşük yapabilirim. Daha yüksek de yapabilirim. Bağlanıyor kısmında da minimum aşağıda kalan mesafesini iki yüz olarak ayarladım ve programımı onayladım. Hesaplamasını bittikten sonra simülasyonda da herhangi bir hata var mı yok mu hep birlikte inceleyelim. Programı hesaplıyor şöyle. Görmüş olduğunuz gibi yani bu plastik enjeksiyon ve, e, önemli parçalarda dip temizlemeyi buradaki kullandığımız komutla halledeceğiz. Hesaplaması bitti. Şöyle simülasyonu çalıştıracağız. Evet, hesaplama bitti şimdi. Geliyorum. Farenin sağ tuşuna bastım. Simüle et dedim. Simülasyonda herhangi bir hata, problem var mı yok mu? O zaten karşımıza çıkacak. Şöyle bekliyorum simülasyon çalışmasını. Herhangi bir sorun şu anlık bulunamadı. Zaten olsa program bizi uyarırdı. Geldim, simülasyonu kıstım. Şöyle çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki dip radüslerini algıladı ve işlemeye başladı. Bittikten sonra zaten diğer kısımlarında şöyle program işleyerek bitirecek. Simülasyonla ilgili herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Bakıyorum. Diğer dip radüslerini de işledi. Şöyle düzgün bir şekilde takım yolunu oluşturdu. Autodesk Fusion'da dip temizleme kalem komutu bu şekildeydi. Görüşmek üzere.